Şimdi bu hastalık neye neden oluyor? Yani koronavirüs dediğimiz işte insanların videolarda görüyoruz tak diye düştüğü, öldüğü e, ya da solunum sıkıntılarına neden olduğu bir hastalıkmış gibi gözüküyor.
Evet.
Ama sınıflarsak bu hastalık nasıl bir seyir izliyor baştan sona?
Evet. Evet. Şimdi bir kere onların hepsi kurgu, onu söyleyeyim.
Hı.
Yani düşüp ölen insanlar falan kurgu. Çünkü öyle ani bir ölüm sahnesi yok. Evet.
Korkutma o zaman bunlar biraz.
Yani bir korku ve korkutma biraz metaforik.
Hı hı.
Çünkü hep bu filmleri seyrettik.
Hı hı.
Yani biz de aslında bilim dünyasında bu yüzyıl bir viral salgın çıkacak öngörüsünde bulunuluyordu ve dünya kongrelerinde de büyük konferanslar yapılıyordu.
Hı hı.
Bunu öngörmek için biyoloji bilmek ve infeksiyon bilmek ve e, doğada olup bitenin insan yaşamına etkisini hesaplayabilmek yeterli aslında.
Hı hı.
Başka bir kurguya gerek yok. Şimdi bu nasıl aslında yüzde seksen kadar çok hafif geçen, yani soğuk algınlığı gibi geçen, ama soğuk algınlığı gibi geçen derken de yanıltmayayım.
Hı hı.
Hani bizim kış aylarımızı kabusa çeviren şeyler vardır ya, burnumuz akar, hapşırırız.
Evet.
Öyle değil bu.
Hı.
Yani e, bu kuru öksürük ve ateşle seyreden ama e, yüzde sekseni bunun hafif geçiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
yüzde on on beş kadarı zatürre formunda ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yüzde beş kadarı çok ciddi ortaya çıkıyor. Çok ciddi ortaya çıkmak, kişi zatürre olarak hastaneye giriyor ve hemen yoğun bakıma alınıyor.
Hı.
Yani akciğerini çok hızlı, bir yüzde beş kadarı, yüzde beş kadarı, evet, evet.
Hızlı seyrediyor aslında. Kötü gideni, kötü gideni hızlı seyrediyor. Ama diğer kısmı e, ayakta dolaşıyor.
Ayakta dolaşıyor. Tabii ayakta dolaşıyor.
Zaten korkulan taraf da aslında herhalde bu taraf.
Evet, bulaş zincirinde ve sonradan fark ettiğimiz ve keşfettiğimiz, çünkü Aralık sonunda birdenbire, e, Çin'de, Wuhan kentinde çok ağır zatürreler var.
Bulaş zincirinde.
Grip zatürresi değil. Bizim antibiyotikle tedavi ettiğimiz zatürre de değil. E, bu başka bir şeyle başlayan ve Çin'de teknoloji ve bilim çok ileri olduğu için virüsü hemen dokuz gün içinde etkeni tanımladıkları bir süreç var.
Diyerek. Hı hı.
O süreçte biz SARS'a benzettik. Çünkü SARS bizim hayatımıza otuz bir Aralık'ta giren sürece çok benziyordu.
Hı.
Ağır vakalar vardı. Hemen hastaneye yatırıyorduk. Bu ne demek? Has-, izole ediyoruz kişiyi demek.
Hı hı.
Biz de bunu böyle sandık ama sonra anladık ki karantina yetmiyor, izolasyon yetmiyor. E, bu zincirde hafif geçen vakalar var ve onlar dolaşımda, onlar sokaklardalar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ne oldu? Ee, bizim karantina ve izolasyon gibi geleneksel korunma yöntemlerimiz. Çünkü bu yepyeni bir virüs olduğu için bağışıklık sistemim tanımıyor.
Silahımız da yok elimizde.
Elimde aşı yok, ilaç yok.
Hı.
E ne kalıyor geriye? Benim bile bildiğim, yüzlerce yıldır kullandığım karantina Ve izolasyon kalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları Çin gibi disiplinli bir ülke, başka ülke yapamaz. Çünkü çok büyük bir psikolojik dayanıklılık ve sağlık sistemi dayanıklılığı ister bu.
E, evet, yani Wuhan kentinden dışarı çıkış yasak.
Evet.
İçeri giriş yasak.
Evet. Ve aylardır.
Aylardır.
Evet.
Gerçekten zor bir süreç olması lazım.
Ve sağlık çalışanları ölümüne çalışıyor. Bunu bunu evet, öldü.
İlk bulan hekimlerden biri de e, öldü.
Bunu yani ciddi anlamda söylüyorum, ölümüne çalışıyor. O sağlık çalışanları genç olmalarına rağmen öldüler. Yorgunluktan öldüler ve bulaş zincirinin tam ortasında olduğu için. Bu kadar disiplinli bir ülke. Karantina istediğimiz gibi gitmiyor. Ama buna rağmen e, çok işe yaradı bir yandan da.
Hı hı.
Bize zaman kazandırıyor, diğer ülkelere zaman kazandırıyor ve bu virüsün bir mutasyon kabiliyeti var.
Hı hı.
Niçin bunu söylüyorum? Çünkü bu bir R N A virüsü, büyük bir R N A virüsü, çok segmentli.
Evet. Evet.
Atladıkça, sıçradıkça tabii ki.
Değişebilir. E, değişirse de daha tatsız olabilir.
Evet, evet, özellik değiştirir. Yani çünkü virüsün tek amacı var aslında, kötü bir niyeti yok.
Özellikle işte.
Kendine bir konak arıyor zorunlu olarak. Virüsler öyledir, yaşayabileceği bir konak arıyor ve o konağı öldürmeyi kastetmiyor elbette.
Yaşayabileceği, evet.
Ama o konak onu öldürmesin diye bağışıklık sistemini allak bullak eden bir sürece yol açıyor. Eğer burada virüs hamle kazanırsa o zaman işte korkulu senaryolara doğru gideriz. Ama şu anda e, Çin'in bu bize kazandırdığı zaman ve eldeki mevcut, ben onlara taslak teknolojiler diyorum.
Hı hı.
Yani hani e, elinizde bir elbise kalıbı vardır da kumaş değişir ya.
Hı hı. Hı hı.
Onun gibi bir şey bu. Taslak kalıplar kullanılıyor. Hem aşı için söylüyorum bunu, hem vir, viral ilaçlar için söylüyorum. İkisiyle ilgili de tabii ki çok güzel bir zaman kazanmış.
Bilgilendirici videolar çekebilmemiz için bu videoyu beğenmeniz ve takip almanız gerekiyor ki bizim ekip, bu videoları hazırlayan ekip ve hocalarımı ben buraya davet edip güzel şekilde ağırlayayım. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.